İken.
SEYYİD Kutup, Hasan el-Benna, Mevdudi gibiler neden ehli sünnetten sayılmıyor ve görüşleri niçin hoş karşılanmıyor diye sormuş. SEYYİD Kutup, Hasan el-Benna.
Yani SEYYİD Kutup ehli sünnet değil demiyoruz biz. Fakat Seyyid Kutup'un Seyyid Kutup alim değildi. Bazı cihatlarda bulunmuştur, mücadelelerde bulunmuştur, çileler çekmiştir. Ama alim olmadığından romanvari, Fi Zilal Kur'an mesela romanvari bir kitaptır. Yani şimdi kalkıp ebabil kuşlarını bilmem mikrop dersen, yok efendim kendine göre milletin anlamayacağı yerlerde mantıksal yorumlar getirirsen bu tefsir olmaz. Bu roman olur yani. Biz ona şimdi ehl-i sünnet dışı demedik ama demiyoruz ama yanlış görüşleri var.
Alimlik konusunda diyorsunuz yani ilmin konusunda.
İlmi yok. Yanlış görüşleri var. Hem de öyle bir yanlış ki mesela devlet dairelerinde, şeriat devleti olmayan devlet dairelerinde memur olanların hepsi kafirdir. Al bakalım başına bela. Böyle şey olur mu ya? Bugün bu kadar bu efendim Müslüman insan memuriyettedir. Maaş alır.
Polisler, emniyet, imamlar, diyanet işleri.
Onu bırak imamlar. Yani diğer polisi, askeri bırak.
Bu sefer namaz kılmak diye geçiyor.
Yani o zaman ondan sonra sen efendim bunun arkasında namaz da kılınmaz. Cuma'da olmaz. Bu ne rezilliktir? Dini ortadan kaldırmaktır bu. Adam kendi inanan bir Müslüman. Bu niye kafir olsun ya? Yani böyle yanlış şeyleri var.
Evet.
Yani o bakımdan biz bunları uyarıyoruz insanları bunların meselede.
Hı hı.
Öbürü Hasan Benna. Hasan Benna, Hasan el-Benna ehl-i sünnettir.
Hasan el-Benna, evet.
Hasan el-Benna'da ehl-i sünnet dışı bir durum yok. Hasan el-Benna'da Mısır'daydı.
Mısır'da mıydı hocam? Genelde galiba o taraflarda oluyordu.
Mısır'daydı.
Mevdudi demişler.
İhvan-ı Müslümin hareketinin başındadır.
Evet, evet.
Şehit olmuştur. Hasan el-Benna ehl-i sünnettir. Allah rahmet etsin. Sorun yok. SEYYİD Kutup da yani biz Seyyid Kutup'u sapıktır demiyoruz.
Bugün olduğu gibi o zaman da yanlış ilmi şeyler.
İlmi seviyede tasavvuf karşıtlığı var. Mesela ona bir izah getiriyoruz. Tasavvuf karşıtlığı nedendir? Onun kardeşi var. Muhammed Kutup. O mesela beyan ediyor. O zaman Mısır'daki tarikatlar hep hurafeye dönmüş, İslam'dan çıkmış. Onlara görerek değerlendirme yapmış falan. Mesela biz şimdi onu mantıklı karşılayabiliriz o ortamı.
O zamanı değerlendirmiş.
Ama şimdi tabii böyle şu kafir, bu kafir falan böyle şeyler uygun değildir.
Mevdudi.
Mevdudi Efendi Hazretleri Merdudi derdi. Reddolunmuş bir adamdır. Mevdudi'de Şiilik vardır. İtikadi sıkıntılar vardır. En önemlisi peygamberlerin ismetini inkar eder. Yani peygamberler masum değil, günahkar. Peygamberler aynı bizim gibi. Biz nasıl günah açığız, peygamberler günah açık.
Peygamberlerin ismetini inkar eder. Hazreti Osman'a ağır konuşur. Adamlarını kayırdı bilmem ne, çok yanlış adam şudu, yanlış yaptı falan falan. Yani Mevdudi hiç itibar edecek bir adam değildir. Şia'nın çok adamıdır. Bütün Şia devlet bazında cenazede iştirakleri, taziyeleri olmuştur.
Evet hocam.
Burada, bu da zaten bize bir fikir vermektedir. Onun için ama Hasan Benna bunlardan müstesnadır.